Hoş geldiniz Ali Bey.
Ali.
Birkaç parça eşya alıp çıkacağım. Rahatsız olma. Aferin lan sana Can.
Kilidi değiştirdim.
Fark ettim.
Bu sana bir tepkiydi. Annenle öyle ağzına geldiği gibi konuşamazsın. Oğlum, senden bir özür bekliyorum.
Ödül ceza sistemi ha? Sen ebeveynlik kursuna falan mı gidiyorsun? Artık burada kalmayacağım, eve dönüyorum.
Babanla aran düzeldi mi?
Hah. İşte asıl merak ettiğin şeyi baştan sorsana. Ben uzun süre yüzünü görmek istemiyordum ama sayende oldu. Her şey tatlıya bağlandı. Mutlu son. İstediğim buydu değil mi?
Neden bu kadar dik başlısın oğlum?
Kendine iyi bak anneciğim.
Maviş.
Bana bir ceza ver. Yani sana iyi gelecekse bana bir ceza ver.
Gideyim ben.
Bak, seni uyutmayan neyse beni de uyutmayan o. Hadi Selin bana bir ceza ver.
Ne ceza verecek, ne ödeşecek halim var benim. Olan oldu zaten.
Ben elimden geleni yapıyorum, onu bil.
Duydum. Can'a görüntüleri sildirmişsin.
Nereden duydun?
Herkes duydu.
Sabah söylediklerin kulağımda çınlıyor.
Kafede olay çıkarmışsın. Millet fotoğraflarını paylaşıyor. Silmişler resmen. Kimsenin bir şey paylaştığı yok.
Sen daha iyi olacaksan daha da ileri giderim. Yani yaparım.
O belli. Yaparsın. Ben sana galiba çok ağır şeyler söyledim.
Hak ettim.
Gerçekten başıma gelecekleri bilmiyor muydun?
Asla.
Belki de sonradan pişman oldun.
Ali, sana inanmak istiyorum.
Bu böyle. İnan.
Bir konuda haklısın. Uyuyamıyorum.
Sen huzurlu uyuyana kadar bana da uyku yok.
Bahçeye çıkacağım. Gelmek ister misin?
Düşün. Şu an dünyada istediğin her şey olabilirsin. İstediğin her yerde olabilirsin. Ne olmak ve ne yapmak isterdin? Ben yok olmak isteyebilirim mesela.
Ben yok olsam daha iyi olacak galiba.
Burada kal. Yalnız kalmak istemiyorum.
Yani daha iyisin demek mi?
Bugün yaptıklarından etkilendim diyelim. Konuyu değiştirme.
Uzayda. Yerçekimsiz, rahat. Mis.
Hızlı cevapladın. Daha önce düşünmüşsün. Ne var ki uzayda?
Hiç kimse yok. Hiçbir şey yok. Olayı o. Yani dünyada gözüne kocaman gelen şeylerin önemsizliğine uyanacağın tek yer orası. Gel götüreyim seni de.
Çok sıkıcı.
Net huzurlu.
Sen uzaya gitmek değil, huzuru bulmak istiyorsun. Güzelmiş. Peki ne olmak isterdin?
<laughs> Huzurlu.
Uzayda huzurlu bir psikopat. Kitap ismi gibi. Şu havalı kitaplardan.
Sen ne arıyorsun?
Ben gerçekleşmeyecek hayaller kurmam pek. Hayalperestler sonunda hep üzülür.
Zihnin içinde bile özgür olmaktan kaçıyorsun. Acı çekmemek için.
Kimse acı çekmek istemez.
Kimse acı çekmekten kaçamaz.
Kendi içinde hayalperestsin, başkalarına karşı gerçekçi. Çifte standart.
Sorumun cevabını alamadım.
Benim net bir hayalim yok ki senin gibi. Ne olmak istersin diye sorarsan ne bileyim. Ama yarın Şile'de olacağımı biliyorum mesela.
Cidden mi? Kimle?
Nazlı ile plan yaptık.
Çok sevindim. Çok güzel.
Gel götüreyim seni de.
Hani sabah canını yakacağım diyordun.
Belki şire de yakarım. Belki de vazgeçerim. Belli olmaz.
İyi geceler. Günaydın.
Erkencisin.
Şile'ye gidiyorum Selinlerle. Asıl sen ne yapıyorsun bu saatte?
Şile'ye gidiyorum Nazlılarla.
Günaydın.
Günaydın. O zaman ben Selin'i alıyorum, görüşürüz orada.
Ne? Neye bakıyorsun? Beğenemedin mi?
Çok şey görünüyorsun.
Ne görünüyorum?
Söyleyeceğim ama kızacaksın sonra.
Hı?
Tatlı.
Hmm. Shrek'teki kedi gibiyimdir ben. Tatlı.
Amelie'nin Psycho'ya bağlamış hali gibisin bence.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.